Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte volkanik yapıyoruz. Üç tane önce en beğenmedim renk, ondan sonra beğeneyim, ondan sonra volkanik gibi, gerçek volkanik gibi bir şey yapacağım. Bunun için sizlerle birlikte en sevdiğim şey geliyor. Hemen ne yapıyoruz? Hayır. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Şimdi hangisini koyuyoruz? Önce karbonatı koyacağız.
Evet, kar- malzemelerimiz karbonat, sirke ve gıda boyası.
Önce bakın. Koyacağım. Buradan. Tamam. Üç kaşık koyacağız hepsine.
Evet, karbonatımızı üç kaşık koyuyoruz. Ama bence bitirelim. Bir saniye. Hepsini heh, bölüştür. Hı hı, bravo, bölüştür. Tamam. Şimdi gıda boyalarımızı döküyoruz. Hangi rengi istiyorsun? Önce.
Önce sarı.
Tamam. Üç rengimiz var. Sarı, kırmızı ve mavi. Volkanik patlama yapacağız şimdi. Dalgalar gelecek, köpükler.
Tamam. Şimdi hangisini? Bunu değil mi? Bunu. Hı?
Hı hı. Ee, e, maviyi koy. Bütün renklerimizi.
Hepsi mi?
Hı hı.
Allah. Arkadaşlar şimdi kırmızı koyacağım. Kan gibi. Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ve önemli yeni. Önemli. Arkadaşlar burada abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Hedefimiz üç yüz abone. Lütfen yardım edin. Abone alamadık. Daha da ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hızlı bir şekilde dolduruyoruz. Evet, hepsini dolduracağız. Bu tarafa şimdi. Evet. Çabuk olalım.
Kaynıyor arkadaşlar. Mavi beyaz oldu. Bu kaynasını yapıyoruz. Bu da kadar. Biraz sonra daha arkadaşlar şimdi o karışmaya başladı. Biraz da çıkartıyorum ben. Nasıl kaynayacak? Kaynadı. Kaynadı.
Huu!
Volkanik yaptık ya. Ama kaynayacak sandım. Kaynıyor çünkü yan diyorlardı. Kaynıyor. Nasıl sen bilmiyorum ama kaynıyor ya. Sonra kaynayacak. Yani kaynıyor. Kaynamıyor mu ya? Kaynıyor, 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 kaynıyor. Bu kaynıyor, bu kaynıyor. Sarı iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi kaynıyor.
Sarı çok iyi. Sarı kaynıyor.
Dalgalar geliyor. Muhteşem görüntü.
Sarı kaynıyor. Sanki ben ya bunu hepsini karıştıracağım. Buna karıştıracağım. Ya kaynıyor. Kaynıyor. İşte bunu diyoruz. Bu kaynayacak. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini karıştıracak bu kavanoza.
Evet arkadaşlar, şimdi Çınar bunların hepsini karıştıracak.
Böyle düşündüm çünkü.
Böyle bir deney yapıyor size. Hemen karıştır bakalım. Bakalım sarı, mavi ve kırmızı karışımı hangi renk olacak?
İyi.
İzleyin, bizleri takip edin.
O zaman açtıralım.
Hadi bakalım.